Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed EYYOGAME kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'a gelen ONİ skinini inceleyeceğiz. Arkadaşlar ONİ seti mükemmel olmuş. Sırf şu bıçak için, samuray kılıcı için gittim seti aldım. Normalde hiçbir oyuna 5 kuruş para vermem ama bu seti inanılmaz beğendim. Özellikle şu samuray kılıcını yıkıldım. Şimdi hemen gelin size şu samuray kılıcına bakalım nasıl bir şeymiş. Hadi bakalım. Ama önce benim ne envanter. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir envanterim yok. Yani hiçbir skin almadım ama şu kılıç var ya, şu kılıç. Şu kılıç beni benden yani beni benden aldı. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu kılıcı inceleyeceğiz. İlk önce bu kılıcı, sonra diğer gereken ekipmanları. Yani benim için bu sette en önemli şey şu kılıç. Bu kılıç 5800 VP'ydi. Bütün set 7100 VP. Ulan dedim, bir kılıcı o kadar para vereceğim, gidip bana seti alayım iştese skinli silahlarım olsun. Arkadaşlar inanılmaz ya, inanılmaz. Şuna bak şuna. Şimdi birazdan oyunda da göreceksiniz. Hep beraber göreceğiz daha doğrusu. Bir şu ses efektini alalım o zaman ya. Uf arkadaşlar bakın, yanlar döner gözleri var, ne kadar güzel, ne kadar yerim ben seni. Yerim ben seni, çok güzel. Şimdi arkadaşlar hemen burada Kumo diye stil varmış. Şimdi o stili bekliyoruz bir. Çıkarttık, göster artık bize kendini. Ben bunun hepsine baktım. Benim en çok beğendiğim şu orijinal skin oldu. O yüzden bunları siktir <laughs> edelim. Bir de şey var. Friends var bu setin. Friends'te hemen şöyle bakalım. Ses efekti geliyormuş şöyle. Niye bu videolara gösterilmiyor ya? Ben daha az önce takır takır izledim. Heh, geldi. Böyle. Böyle bir ses sesi var arkadaşlar. Biraz susayım. Yani ben çok Frenzy kullanmam. Hatta neredeyse hiç Frenzy kullanmam. Bakın işte arkadaşlar yine gözler geldi. Yine gözler geldi. Bakın bakın gözler. Çok güzel. Çok güzeller. Neyse bir de özel bir bitiriş var. Ben de silahlarda sıkı sıkı 5 kişi öldürdüğün zaman özel bir bitiriş sesi var ya. Hemen o da gelsin. Üf, üf, üf. Arkadaşlar ben buna bir şey yapmak istemiyorum. Yani bu şeyimi harcamak istemiyorum. Radyatini harcamak istemiyorum. Çünkü hiç kullanmayacağım ama kullanacağım silah var. Vandalı. Vandalı. İnanılmaz güzel bir vandalı. Şuna bakar mısınız? Anasını avradını satayım. Şuna bakın, şuna şuna bebek gibi. Ses efekti var. Hemen size yine bu ses efektini izleteyim şöyle. Hemen aldık bu ses efektini. Mükemmel bir şekilde aldık. Bakın bakın gözler geldi bakın. Görsel efektlerimize bakalım şimdi, bakın işte, bakın bakın bakın. Ay çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. İlk defa bir seti bu kadar çok beğendim arkadaşlar ya. Hemen bunu da taktık silahımıza. Tabii ki de bu kadar şeyi almışken ne olmaz, özel bitirişi almasak olmaz.
Shrink. İşte bu ya. Tamam arkadaşlar, bunu da hemen aldık. Şimdi bir de ne var? Bir de Bulldog ve Ares varmış. Hemen bir Bulldog'a gidelim. Bulldog'a bakalım. Şöyle. Yani çok bir şey yok. Oyunun Bulldog'unda. Klasik yani. Keşke bu sette bir de Vandal olsaydı. Çünkü benim Vandal diyorum pardon, Phantom olsaydı. Benim en çok kullandığım silah Phantom aslında bu oyunda. Yani çok severim Phantom'ı. Phantom'la bir adamı tuttum mu o adamı bırakmam. Yani en az ölesiye kadar sıkarım. Ares. Bu da eğer param yoksa Phantom alacak kadar bazen bunu da alabiliyorum. Güzel bir silah ama çok da ilgimi çekmedi ama bunun ses efektini açmak istiyorum. Sadece ses efektini açmak istiyorum. O kadar yeter. Yani bunu görsel efektini çok açasım yok ama şu bak şuna bakın ya, şuna bakın ya, şuna bakın. Ama bunu da açacağım. Çok sevdim. Arkadaşlar çok sevdim ya. Şey diyebilirsiniz mi? Oğlum abartma lan. Altı üstü bir skin, bu kadar uçmana gerek yok ama çok çok güzel arkadaşlar. Bunu da ses efektini açalım. Ve bir de şu üstündeki tabii ki de şunu şu açmayı unuttum daha demin anlatırken. Olsun. Şimdi arkadaşlar bunu açtık ve şimdi Vandal'da size skinleri göstermek istiyorum. Skin değil de hani daha farklı. Allah pardon, elimdeydi. Heh, bakın arkadaşlar böyle olabiliyor. Ben şahsen bunu sevmedim. Ben orijinalini daha çok sevdim. Bir de şöyle Hana diye stil varmış. Böyle. Bir de böyle var. Bir de buna bakın. Tsubame. Tsubame. Ya be şu orijinaline bakar mısın arkadaşlar? Şu orijinali bence hepsinden en iyi, 100 kat daha iyi. Hepsinden daha iyi. Şimdi arkadaşlar bir şeye girelim. Bir nerede? Bir alıştırma girelim. Alıştırmadan sonra da ufak bir maç yaparız. Şimdi size bir silahları göstereyim arkadaşlar. Bir silahları göstermek için bir poligona hemen bir giriş yapalım. Tabii poligonumuz yüklenebilirse. Yüklen oğlum. Hadi oğlum. Bu arada yeni ajan geldi. Gekko. Bilmeyen var mı? Yani bilmiyorum, takip etmişsiniz ama. Şu ajan Gekko gördüğünüz gibi. Şu an video çekmeyeceğim çünkü arkadaşlar şu anda benim monitörüm çok kötü. 60 Hz 5 milisaniye gecikmeli falan filan, yani hiç iyi olmayan. Uf arkadaşlar. Ay şu an içim gitti. Bakın bir dakika hemen bir şey yapalım. Bir alıştırma açalım şöyle. Bak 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 bakın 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 Allah. Arkadaşlar şeye bakmaktan şeye bakamıyorum, robotlara bakamıyorum. Şu silah şeye bak. Çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Yemin ediyorum ben böyle güzel görmedim ya. Of ya. Of ya. Of ya. Şuna bakın. Asıl size şey göstereyim. Bıçak arkadaşlar. Bu samuray bıçağı ya. Hani samuray kılıcı bıçağı demek istiyorum. Samuray kılıcı. Samuraylar bıçağı hala bıçak diyorum. Kılıcı gereksiz yere kılıfından çıkarmazlar. O yüzden habire kılıfın içinde anca bıçağı saldığın zaman böyle etrafa doğru böyle O zaman çıkartıyor bak. Bakın şöyle hemen göstereyim. Şimdi elinde bile tuttuğunda bile bakın hani hazırda bekliyor ama bak bakın ama yürüdüğünde kapatıyor, durduğunda açıyor, yürüdüğünde kapatıyor, durduğunda açıyor ama her zaman kılıfında, asla kılıfından çıkartmıyor. Hatta şöyle göstereyim mesela öyle silahla gidiyorum. Çat diye bunu çekti mesela hala kılıfında, görüyor musunuz? Kılıfını alıp çıkartıyor. Yani ben inanılmaz beğendim. İnanılmaz hoşuma gitti. Sesi de böyle bir susayım isterseniz sesini dinleyin. Arkadaşlar bu silah burada kalsın. Şimdi diğer silahımıza geçelim. Hangisiydi o? Bulldog. Diğer silahımız da bu. Şöyle. Böyle bir sesini dinleyin. Bir de hafif atış yapalım şöyle. Klasik Bulldog silahı. Güzel ya ama yani benlik bir silah değil. Ben bunu çok kullanmam. Ayda yılda bir kez kullanırım. Ama güzel mi? Güzel. Şu şey beni bitirdi ya. O seti. Yani cidden hayatımda ilk defa bir oyuna para verdim ya. Şu hayatım boyunca. Bir de ne vardı? Frenzy vardı. Frenzy'ye de hiçbir şey ama Frenzy boş. Çünkü arkadaşlar Frenzy ben hiç kullanmıyorum. Ben genellikle ya Ghost kullanırım ya da Shorty. Şöyle hemen bakın şöyle Shorty'de. Şöyle hemen şöyle mükemmel yani. Shorty varken ben şahsen çok fazla Frenzy kullanacağımı sanmıyorum. Çünkü bence Shorty'nin olayı çok da yok yani. Eğer mesafeniz uzunsa Ghost, biraz daha paranız varsa Şerif. Şerif zaten efsane tek de alıyor zaten. Ama Ghost mesela uzun mesafede çift şut. Ama mesela yani Frenzy şöyle uzak mesafede bir tane robot kullanıyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben şahsen benlik değil ama hatta adam ne? <laughs> Konuşamadım. Hatta adam yakındaysa direkt şöyle çat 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 şöyle çat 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 bu kadar basit bir şekilde öldürebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Yani arkadaşlar skinlerimiz buydu. Şu Bulldog mesela. Hop şu adamını alalım hop. Hop hop hop. Yani ben çok heyecanlıyım. Şimdi başka skin vermedi hemen bakayım. Şimdi yanlış olmasın. Bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu, bu yoktu. Ha, bu var. Şimdi bir tane oldum işte arkadaşlar bu da Ares, gördüğünüz gibi Ares'e bak şimdi şöyle şöyle Ares. Şimdi arkadaşlar bir susayım, bir sesine bakın isterseniz. Bunun galiba sesini almadık ya. Ben unuttum galiba bu sesini almayı ama yine çok güzel arkadaşlar cidden. Şu silahlara bakın ya. Şuna bakın, şuna bakın şunlara. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir gidip ufak bir maç yapalım. Bir de maçta görün bakalım nasılmış. Hadi arkadaşlar bir ufak bir maça girelim. Evet arkadaşlar hemen skinli silahımızı alalım şöyle güzellikle. Hemen bir falsomumuzu alalım. Şimdi devam şu silah bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Ya hayatımda gördüğüm en güzel skin ya. Ben CSGO az bir şey oynadım. Ne bileyim Valorant oynadım. Çok fazla öyle FPS türü oynadım ama bu yani bu ilk defa bir FPS oyununda bana para verdi.
A.
Para harcattım ilk defa bir FPS oyunda.
Kimsin lan sen?
Orospu çocuğu.
Kim? Merhabalar efendim, merhabalar.
Pardon.
Mıdıtakro!
<laughs> Ne bağırıyor amına koyayım?
Eee.
Adam bağırıyor orada. Kim var başka? Neredeler bunlar, neredeler? Şurada bir yerde var mı? Arkadaşlar bakın kimi gördük. Bakın kimi gördük.
Burası.
Spike yerleştirildi.
Allah, birisi sıkıyor. Hop şöyle indirdim de.
FK.
Şöyle kendimize bir cam basalım şöyle. Aa! Aa! Olmadı. Neyse arkadaşlar önemli değil. Sonuçta silahı gördük nasıl vurduğunu. Çok harika vurmuyor mu? Yok mu? Şimdi arkadaşlar size bir de şey bu Bulldog'u bir de size göstereyim şöyle bir.
Sayı. Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Hazır Bulldog yapmış. Bulldog da aynen böyle ses çıkartıyor. Aynen böyle sıkıyor. Şimdi hemen bir gidip şurada bir midden girip bir Bulldog'a bakalım nasıl bir silahmış. Sinsi sinsi giriyoruz arkadaşlar arkadan arkadan. Pusarak. Hop.
Bitti gitti.
Hop buradan aldık killimizi.
Spike taşıyıcımız düştü.
Hop bir kill çıktık orada.
Spike B'de düştü.
Arkadan gelen birisinin sesini duydum.
Bir düşman kaldı.
Buradan birisi geliyor sanki. Öyle bir ses duydum ya ben. Yanlış mı duydum?
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Doğru duymuşum arkadaşlar.
Spike B'de düştü.
Ha şöyle bakıyoruz şöyle etrafımıza. Şöyle sinsi sinsi gidiyoruz.
Yakar! Oh! Mola.
Ve killimizi aldık arkadaşlar.
Ultim hazır.
Sıkıntı yok.
Rakip kendinde görünüyor.
Şimdi arkadaşlar bir de şunu alayım.
Ama kalp var mı bana alan?
Allah yanlış silah aldım şunu. Bir de şimdi şunu alayım ben.
Teçhizat lazım.
Şimdi bakalım arkadaşlar bu nasıl sıkıyormuş şimdi. Hop şöyle. Ben yine buradan da alacağım.
Hadi biraz hareket.
Hop buradan bunu aldık. Buradan bunu. Başka kim var? Burada var mı birisi? Aa görmüş olduk. Güzel. Bunu da gördük. Çok güzel oldu. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradan gelecek büyük ihtimal diye planlıyorum.
Yakar!
Aa arkadaşlar. Ben o adam bakayım derken beni öldürdüler ya. Allah kahretmesin.
Hız kesmeyin.
Şimdi size hepsini gösterdim.
Yoksa yetişirler.
Oradan yeniden Vandal'a dönüyorum şöyle. Hop. Hop güzel bir vandal. Hop hop hop. İyi olur değil mi?
Oye! Canavar geliyor.
Dolduruyorum.
Bir bıçak kill almamız lazım arkadaşlar bizim. Bir bıçak kill. O yüzden ben burada biraz pusacağım. Gelme oradan ya. Gelme oradan. Ben buradaki...
Bir düşman kaldı.
Ya dedim oradan gelme diye. Arkadaşlar ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben yemin ediyorum bıçağa geçeyim derken şeye bastım. Aa! Aha! Arkadaşlar şimdi girdim buraya ki sırf şu bıçakla bir kill alayım. Çünkü kill almazsam içim rahat etmeyecek. Şu bıçakla bir kill alsam bana yeter. Bana yeter. Allah vuramadım. Vuramadım bir dakika. Ama arkadaşlar şu bir kill ya. Bir kill. Allah aşkına bir kill alayım. Yalvarırım bir kill ver bana. Bana bir kill ver Allah. Dur yapacağız. Yapacağız arkadaşlar, yapacağız. Şöyle hızlıca koşalım şu arkaya bakmaz inşallah. Kimse bakmaz inşallah. Allah Allah arkadaş olmadı. Allah kahretsin ya. Çok heyecan yaptım.
Lütfen bana gel. Lütfen bana gel. Beni duydun, beni duydun. Allah belanı versin. Allah belanı versin ya. Gel buraya ya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Ya hayır. Evet arkadaşlar, bıçakla kill aldım sonunda, şükürler olsun, kaç saattir bunun için uğraşıyorum. Allah Allah. <laughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyu istiyorsanız takip etmeyi, aşağıda yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.